Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Yine sevilen içeriklerden biri olan kırk yaş ve üzeri takipçilerime özel video ile geldim efendim karşınıza. Önümde gördüğünüz bu fincanı ve e, fincanımın arkasında gördüğünüz bu tarot destemi birazdan kırk yaş ve üzeri olan takipçilerime özel açacağım. on beş Temmuz haftasını değerlendireceğim. Bakalım on beş Temmuz haftası için fincanımız ve tarot kartlarımız nasıl bir rehberlik sunacak sizlere. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa kahve falıyla başlıyorum efendim. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Bakalım fincan bize ne gösterecek. Anlayanlar, anlayan arkadaşlar, ablalarım, abilerim şöyle bir fincana göz atsınlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz, biliyorsunuz ki. Kişisel olarak da seans alabilirsiniz benden. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle <laughs> iletişime geçmek. Mesaj yoluyla diye özellikle altını çiziyorum. Çünkü bazen böyle e, aramalar alıyorum. Aramalara cevap vermiyorum. Bilginiz olsun. Sadece mesaj yoluyla iletişime geçerek benden seans alabilirsiniz efendim. WhatsApp ve Instagram adresim zaten şu anda tam karşınızda duruyor. Şimdi fincana gelecek olursam, e, içiniz böyle bir dalgalanıp duruluyor on beş Temmuz haftasında. Yani zaman zaman e, keyifli anlarınız evet var olacak ama zaman zaman da bir hüzün çöküyor efendim üzerinize. Bunun sebebi biraz böyle e, özel hayatla ilgili gibi hissettiriyor bana nedense. Evliyseniz eşle ya da partnerle, hayatınızdaki kişiyle ufak tefek sorunlarınız olabilir ve bu sorunlar size biraz böyle hüzünlü hissettirecek olabilir. Fakat şunu da söylemek isterim ki e, toparlanacaksınız. Özel hayatınızda sorun varsa belki on beş Temmuz haftasında değil, yani yüzde yüz değil e, ama daha sonra inanın ki toparlanacaksınız. Bu kadar kendinize dert etmemenizi tavsiye ederim. Bir şeyler yoluna girecek, özel hayat yoluna girecek. Ee, belki biraz daha dediğim gibi zamana ihtiyacınız var ama bu süreçte de, yani on beş Temmuz haftasında da e, sıkıntınız yüzde elli oranında azalacak. Onu e, söylemekte fayda var. Bunun yanı sıra birinden bir haber bekliyorsunuz. Bu da böyle bir parasal haber gibi hissettirdi bana. Belki bir e, eviniz var, arabanız var, satışa çıkardınız ve e, birinden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ya da e, birinden alacağınız var, onunla ilgili haber bekliyorsunuz. Yani böyle parayla ilgili bir haber bekliyorsanız, pozitif anlamda söylüyorum, on beş Temmuz haftasında bu haberi alırsınız gibi görünüyor yüksek oranda sevgili kırk yaş ve üzeri olan takipçilerim. Ayrıca bakın, bir konuşmaya dahil olmuşsunuz ve bu konuşma sizin başınıza iş açmış gibi duruyor. Yani belki iş ortamınızda, belki sosyal çevrenizde bir dedikodu yapılmış ve siz de istemsizce belki fikrinizi söylediniz ki bunu hepimiz yapıyoruz zaten. Yanımızda birileri bir şey konuşurken fikrimizi söyleyebiliyoruz, yorum yapabiliyoruz. İşte bu yaptığınız yorum ya da bu fikrinizi söyleme biraz sizin başınıza iş açmış gibi duruyor. Bu hafta o durumda toparlanacak. Yani böyle bir yaptığınız yorumdan dolayı başınız ağrıdıysa yakın geçmişte, bu hafta toparlanacak. E, sıyrılacaksınız. Yani bir iftiraya maruz kaldıysanız, e, işte senin dedikodunu o yaptı diye oklar size çevrildiyse vesaire, bu hafta bu durumdan sıyrılacaksınız. Onu da söyleyelim ve bundan sonrası için de lütfen dikkat edelim. Dediğim gibi e, istemsizce hepimizin yaptığı şeyler aslında bu tür şeyler ama daha sonra bizim e, kabak bizim başımıza patlayabiliyor. Bunun olmaması için en azından bir süre kimle ne konuştuğunuza da dikkat edin sevgili takipçilerim. Ee, bakın başınızın üstünde taşıdığınız biri size nankörlük yapmış ayrıca. Yani gerçekten çok değer verdiğiniz, e, mecazi anlamda söylüyorum, tepenize çıkardığınız, baş, başınızın üstünde taşıdığınız biri, birinden bir nankörlük görmüşsünüz. Bu e, yakın bir arkadaş olabilir, evlat olabilir, kardeş olabilir, anne olabilir, baba olabilir. Yani artık her kimse e, böyle bir nankörlükle karşılaşmışsınız. Fakat şimdi size bu nankörlüğü yapan bunun pişmanlığıyla bu hafta sizden özür dileyebilir ya da e, mahcup olduğunu, üzgün olduğunu da size hissettirebilir. E, sevgili kırk yaş ve üzeri olan takipçilerim, bu durumda sizi ekstra bir mutlu edecek gibi görünüyor diyerek hemen şöyle tabağa geçelim. Elbette bu bir genel açılım. Ben yine tekrar edeyim. Genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız yok. Ee, geneli değerlendiriyoruz. Genel enerjiyi burada okuyoruz. Bunun da altını tekrar çizmek istiyorum. Zaten burç burç yaptığım açılımlarım var. Ee, kanalda videolar kısmında girerek e, o videolara da ulaşabilirsiniz. Herkes kendi burcunu, hatta yükselen burcunda dinleyebilir. Bu da e, dipnot olarak burada dursun. Evet, bu falı ben kırk yaş ve üzeri olan, benim kanalımı takip eden sizler niyetiyle kapattım. Ama dediğim gibi genel enerjidir. Şimdi şöyle yaklaştırdım tabağı. Tabak da iyice aktı artık. Daha fazla akmıyor. Bütün şekiller meydana çıktı. Görmüşsünüzdür diye düşünerek hemen kendi gördüklerimle devam ediyorum. Bir kere üzerinizde çok ciddi bir göz nazar enerjisi var. Şimdi diyeceksiniz ki sen de her falda aynı şeyi söylüyorsun. E çıkıyor da söylüyorum. Ben de aslında çok hoşlanmıyorum. Böyle dedikodudan bahsetmeyi, işte çok nazarınız var, gözünüz var, kıskanılıyorsunuz demekten ben de çok hoşlanmıyorum. Çünkü falın, falı basitleştirdiğini düşünüyorum bu tür e, yorumların. Ama gelin görün ki yani o kadar net ki, hatta bakın şöyle göstereceğim. Yani şu gözleri görüyor musunuz? Hane dışından E, gözler artık böyle pat, patlamış yani. E, ciddi anlamda negatif enerji salgılayan, eviniz için yani yuvanız için, düzeniniz için iyi şeyler istemeyen, dilemeyen biri var. E, bir bağlantınız mutlaka vardır bu kişiyle. Zaten bağlantınız olmasa niye böyle bir şey istesin? Fesat olan bir kişi. E, bu kişinin negatif enerjisine maalesef ki biraz maruz kalıyorsunuz. Bilginiz olsun. E, bu enerjiden de korunmak için lütfen bir şeyler yapın. Hatta kendi enerjinizi de lütfen temizleyin. Instagram kullanıyorsanız bu arada Telveci Kız Instagram hesabımı da takip edin. E, çünkü orada enerji çalışmalarıyla alakalı da bilgiler veriyorum efendim. Şimdi ayrıca bir dil yaranız var. E, biri sizi söylediği bir sözle, e, belki kurduğu bir cümleyle incitmiş ve bu sizde bir yara e, haline dönüşmüş gibi duruyor. E, bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. İlerleyen zamanlarda inşallah bunun özrü size gelir ama bu hafta biraz bu dil yarasını e, yoğun hissedeceksiniz gibi görünüyor. E, ama onun dışında güzel şeyler yok mu? Elbette ki var. Örneğin uzun zamandır belki görüşmediğiniz eşle, dostla, akrabayla böyle bir araya gelmek, hoş vakit geçirmek, keyifli sohbet etme durumu da var. Ee, yine güzel haberler burada da görünüyor. Gerek kendiniz için gerek sevdikleriniz için güzel haberler, olumlu haberler alacağınız bir hafta olacak gibi duruyor. Ee, ev içi, hane içi biraz sıkıntılı ama dediğim gibi bunun sebebi biraz dışarıdan gelen negatif enerji sebebiyle. Yani evde kimle yaşıyorsanız, yaşadığınız insanlarla ters düşmenizin, e, belki fikir ayrılığı yaşamanızın sebebi bile bu negatif enerjiler. O yüzden negatif enerjiye ekstra dikkat diyorum. Misafir ağırlayabilirsiniz. Bu hafta geleniniz gideniniz olabilir. E, sizler bir, yer, bir yerlere gidebilirsiniz. E, yani çok böyle olumlu şeyler belki söyleyemedim ama e, farkındalıklı bir hafta olacak gibi görünüyor sizler için. Yani bir şeyleri fark edeceğiniz, e, belki evet harika bir hafta olmayacak. Yani en azından fincan bize e, çok güzel şeyler bu arada söyledi ama hani çok mükemmel şeyler söylemedi açıkçası. Harika bir hafta belki olmayacak ama farkındalıklı bir hafta olacak sizler için diyerek kahve yorumumu sonlandırmak istiyorum efendim. E, zaten beni yakinen takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalansın, daha fazla insan hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi bir de tarotun rehberliğine başvurmak istiyorum siz kırk yaş ve üzeri takipçilerim için on beş Temmuz haftasına özel mini de bir açılım oluşturmak istiyorum. Ben kartlarımı sizler için karıştırırken sizlerden de ricam, e, videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız realde de lütfen beğenin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Hele ki kırk yaş ve üzerini istiyorsanız yorumlarda mutlaka buluşalım sevgili takipçilerim. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek mini açılımımızı da oluşturmaya başladım. Bakalım Kartlar bize ne anlatacak? Yani negatif enerji çıkmasaydı iyiydi. Burada da çıktı maalesef ki. Güzel. Şimdi bu hafta başında on beş Temmuz haftasına biraz yorgun, biraz bitkin, böyle kendinizi e, hasta gibi hissederek girebilirsiniz. E, aslında bu bir hastalık değil, bu bir yine negatif enerjinin getirdiği bir e, üzerinizde bir e, çökme diyebilirim. Evet, mental olarak, fiziksel olarak bir çökmeyle, doğru cümle bu sanırım, on beş Temmuz haftasına ba- başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunun sebebi kesinlikle ve kesinlikle üzerinizdeki negatif enerjiler. Bir yere gitmeyi planlıyorsanız tatil olabilir, köy olabilir, aile ziyareti olabilir, e, memlekete gitmek olabilir vesaire vesaire. Yolunuz açık gidersiniz. E, bu hafta böyle bir yere gitmeyi planlayanlar gidecek gibi görünüyorlar. Sizin bu negatif enerjiler hayatınızdan kalktığı an, kalktığı noktada hayatınız işte o zaman güzelleşecek gibi duruyor. Önemli gelişmeler var aslında hayatınızda. Fakat şu anda o önemli, pozitif anlamda önemli gelişmelerin önünde bazı blokajlar var. Dediğim gibi o blokajlar kalktığı an güzel gelişmeler yaşamaya hazır olun. Özellikle parasal anlamda şanslı bir sürece giriyorsunuz ya da gireceksiniz. Eee Para size geliyor, gelecek. E, bu enerjiyi hatta kendinizi sokun. Ama dediğim gibi blokajlar, blokajlar, blokajlar. Bu hafta imkanı olan mutlaka bir sadaka versin. Bu hafta bir çocuğu sevindirebilirsiniz. Bir sokak hayvanını besleyebilirsiniz ki çok büyük sadakadır, bilginiz olsun. Ee, bu blokajlara niyet alarak, bu e, kem gözlerin hayatınızı terk etmesine niyet alarak e, mutlaka böyle bir iyilikte bulunun efendim diyerek beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum. Dediğim gibi bu videonun devamını istiyorsanız yorumlarda bana yazmayı lütfen unutmayın. Çünkü e, aldığım yorumlar açıkçası beni daha böyle bir heyecanlandırıyor bu videoyu çekebilmem için. E, ve e, tekrar ediyorum, belki ilk defa karşılaştık. Bu video sayesinde ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Sizleri de aramızda görmekten kıvanç duyarız efendim diyerek bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.